Rüyada ağaçtan meyve toplamak genellikle bereket, bolluk ve verimlilikle ilişkilendirilir. Bu tür bir rüya, kişinin gösterdiği çabanın karşılığını alacağına ve başarıya ulaşacağına işaret edebilir. Aynı zamanda içsel büyüme ve olgunlaşma sürecinde olunduğunu da simgeler. Rüya sahibinin hayatında olumlu gelişmeler yaşanacağına ve emeklerinin meyvesini toplayacağına dair umut verici bir anlam taşır. Rüyalarda görülen meyveler, türüne ve durumuna göre farklı anlamlar taşır. Olgun meyveler genellikle bolluk, bereket ve mutluluğu simgelerken, çürük meyveler hayal kırıklığı ve kayıpları işaret edebilir. Bu tür rüyalar, doğanın döngüsüne uyum sağlamanın ve karşımıza çıkan fırsatları zamanında değerlendirmenin önemine vurgu yapar. Kısacası, meyveyle ilgili rüyalar kişinin yaşamındaki potansiyel ve risklere dair ipuçları sunar. Bu rüya, kişiye mutluluk, huzur ve tatmin duygularını yaşatır. Aynı zamanda başarıya ulaşmanın ve verilen emeğin karşılığını almanın ne kadar önemli olduğunu hatırlatır. Türk İslam kültüründe meyve toplamak genellikle hayırlı gelişmelerin ve bereketli bir dönemin başlangıcı olarak yorumlanır. Bu nedenle böyle bir rüya gören kişi için umut verici ve olumlu bir sürecin habercisi olabilir. Rüyanın anlamı hem bireysel hem de toplumsal açıdan pozitif mesajlar taşır.